Herkese merhabalar. DERBİ özel programıyla karşınızdayız. Yine yanında çok değerli yorumcularım Sidar ve Bahadır derbiyi yorumlayacak. Önce hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyi, iyiyiz şükür. Sen
Ben pek iyi değilim. Yani dünden dolayı <laughs> çok iyi bir hafta sonu olmadı benim için.
Ben inanılmaz mutluyum ya.
Zehir oldu biraz.
Böyle hani bu kadar güzel geçemezdi pazar günü. Teşekkür ediyorum buradan.
Sergen Yalçın'a mı Erol Bulut'a mı?
Kime teşekkür ediyorsun?
Abi hepsine ya. <laughs> Erol Bulut'un katkısı da şimdi yani yadsıyamayız abi.
Bence de.
Hiçbir şekilde yadsıyamam.
Konuşacağız bunu. Erol Bulut'un katkısı daha büyük bence.
Hemen başlayalım programımıza vakit kaybetmeden. Öncelikle Beşiktaş Fenerbahçe'yi dün yendi 4-3. Bana göre iyi bir futbolla yendi. Yani beklenenden iyi bir futbolla yendi. Doğru hamleleri yaparak yendi. Önce sizden derbi maçı için genel bir değerlendirme alayım. Bahadır'la başlayabiliriz.
Aslında derbinin ana bence anahtarı derbinin başlangıcı oldu. Daha doğrusu Erol Bulut'un tercihleri oldu.
Evet.
Beşiktaş'ın bunu maçtan önce düşündüğümüzde Beşiktaş'ın defans hattının bozukluğu, Necip Montero gibi uyumsuz bir ikilinin, yetenekleri kısıtlı bir ikilinin, defansif meziyetleri özellikle kısıtlı bir ikilinin başlangıcında Cisse'nin veya Perotti'nin, Pelkas'ın aynı şekilde hücum aksiyonlarının aslında ana belirleyici olduğunu konuşmuştuk maçtan önce. Ama bunu değerlendirmek bir yana aslında başlangıç dezavantajını bir anda Erol Bulut kendine çevirdi. Bunu da haftalardır oynayan ve bence başarılı bir performans gösteren Serdar Aziz Tisserand ikilisini bozarak, ki Lemos Türkiye Ligi'ne göre fiziği çok yetersiz bir oyuncu. Onunla başlayarak ve hücum aksiyonlarının daha hala oturmayan bir takımda en önemli özelliği ortayla deliciliği olan Caner Erkin'i yedek bırakıp aslında şu an için formsuz olan Novak'ı başlatarak aslında 1-0 geride başladı diyebiliriz. Devamında da Perotti'nin sakatlığı, üstüne mum dikti. En başta yenilen 4. ve 20. dakikada yenilen Aboubakar'ın tamamen kendi kişisel çabasıyla, yeteneğiyle attığı goller de Beşiktaş'ın aslında kilidi çözmesine çok yardımcı oldu.
Evet, teşekkür ederim. Sidar'a geçebiliriz. Senin de derbi maçı için değerlendirmeni alayım.
Bir kere maç aşırı zevkliydi. Yani başlangıç temposu Fenerbahçe'nin çok yüksekti. Daha 5 dakikada yaklaşık 3-4 pozisyon buldu. Ondan sonra bir daha pek o kadar netlerini bulamadı.
Evet, bir de net pozisyonlarda. Evet.
4. dakika Aboubakar'ın golünden sonra bir daha Fenerbahçe öyle pozisyonlar bulamadı. Ben aman ne oluyor Beşiktaş gol mü yiyecek diye düşünürken bir anda bir baktım Aboubakar'a geldi. Fenerbahçe'nin kalesine göre sağ tarafta inanılmaz büyük bir boşluk var. Aboubakar topu önüne attı. Lemos'u geçti. Sert bir şekilde vurdu, gol oldu. Bunun sonucunda Fenerbahçe zaten hani bir demoralize oldu. Yani kendi taktiğiyle vuruldu Fenerbahçe.
Evet.
Maçın başında erken gol bulayım, biraz rahatlayayımı Beşiktaş yaptı.
Evet, yani Fenerbahçe'nin maça başlama isteğini, yani maça başlama şeklini Beşiktaş yaptı.
Beşiktaş
Yani o ilk 2 dakikada bulduğu pozisyonları değerlendiremeyip hemen ilk pozisyonda Beşiktaş gol attı.
aynen öyle. Yine biraz daha böyle oyundaydı Fenerbahçe. Ta ki ikinci gol gelene kadar. Aboubakar'ın attığı ikinci golde. O ayak konusu çok tartışıldı. Bana kalırsa Montero'nundu galiba ayak. Bence düdük çalınacak bir durum yok. Ama bu benim kendi kişisel fikrim. VAR'a da soruldu.
Hı hı.
Oradaki 3-4 hakemin de değerlendirmesi aynı yönde belli ki. Çünkü ayağın bir tehdit durumu yok. O defans oyuncusu hamle yapıyor sadece ve ayakla adamın yüzü arasında şu kadar mesafe var ve taban da değil. Ayağının tarak kısmı. Yani bir tehdit oluşturmuyor. Fenerbahçe ikinci golden sonra çok dağıldı. Allah'tan çok bir süre yoktu hani. İlk yarının ortalarında yedi golü. Biraz daha süre olsaydı Beşiktaş belki üçüncüyü bile atardı. Ben kendi adıma şey dedim. Beşiktaş şu an ilk yarıda ne atarsa kârdır. Çünkü Fenerbahçe ikinci yarı gollerine başlayacak diye düşündüm. Erol Bulut'un yapacağı değişikliklerle, çünkü Sosa çok kötü oynadı. Maçtan önce demiştim bu maç Gustavo'ya değil Sosa'ya bakıyor. Sosa ne kadar iyi oynarsa Fenerbahçe o kadar rahat kazanır. Oynamazsa kazanamaz demiştim. Şunu ekleyeceğim. Beşiktaş ne kadar ilk yarıda gol atarsa kârdır. Çünkü ikinci yarı Erol Bulut'un ben gol bulacak değişiklikler yapacağını düşünüyordum. Nitekim golleri buldu ama goller de çok kurulmuş oyun üstüne gelen gol değil.
Ben de öyle düşünüyordum.
Birincisi duran toptan. İkincisini hatırlayamadım şu an. Üçüncüsü penaltı. Yani Fenerbahçe oyun kurmadı. Fenerbahçe taktik uygulamadı. Taktiği ne diye düşünsem hani kanatlardan hücum mu, ortadan mı gitti? Tamamen farazi. Üstüne Perotti sakatlandı. Perotti'nin yerine Caner girdi ama Caner istediğini yapamadı. İlk başta kendi mevkisinde başlamadı. İkinci yarının ortalarında Fenerbahçe'nin geri olduğu zaman da Pelkas oyundan çıktı. Şimdi Perotti yok, Pelkas yok, Sosa yok. Bu oyunu kim kuracak? Ozan'a kaldı. Ozan da kendi çabasıyla bir şeyler yapmaya çalıştı ama yetmedi.
Evet.
Beşiktaş yani oynaması gerektiğinin daha da fazlasını oynadı. Adamlar 4 defa Fenerbahçe'yi tehdit etti. 4'ünde de golünü attı. Sergen Yalçın'a ben saygı duyuyordum. Daha da saygı duydum. Ya aslında bu maçta çok konuşulacak şey var.
Ben de aynı şekilde.
Erol Bulut taktik yönden çok zayıf kaldı.
Evet.
Erol Bulut aslında birçok maçta taktik yönden çok zayıf kalıyor. Oyuncuların bireysel performansları biraz etkiliyor. Ama bu maç böyle bitmemeliydi. Yani 10 kişi kalmış bir takım, 10 kişi kalmış bir takım bu kadar rahat 2 gol atmaması lazım bence.
Aynı fikirdeyim seninle. Ben de sizin yorumlarınız üzerinden bir değerlendirme yapayım. Bahadır'ın Lemos konusundaki söylemleri yani son derece haklıydı. Son derece doğruydu. Ben de aynı fikirdeyim. Ama Caner konusuna hani Novak'ın başlama konusuna katılmıyorum. Çünkü yani uzun süredir eleştirilen bir mevzu var. Fenerbahçe sürekli ortalar üzerinden gol bulmaya çalışıyor. Yani bir sistem çeşitliliği lazım dedik. Caner'i başlatmayıp Novak'la başlaması bence ben olsam ben de öyle başlardım. Doğru bir karardı. Tabii sonradan Caner'i sokması ayrı bir mesele tabii. Bir de geçen haftaki Gençler Birliği maçının yani arka tarafı bozmamaya çalıştığını gördüm Erol Bulut'un. Yani o 5-1'lik galibiyette. Bir tek ona katılmıyorum ama senin söylemlerin Sidar, yani çoğunu zaten aynı fikirdeyim. Ama Montero'nun hareketi bence kesinlikle bir faul var orada. Çünkü taban, hani ayak taban şeklinde gerinden fazla kalktı. Hatta bel hizasından da değil, göğüs hizasını bile geçti. Yani Papisse gibi uzun bir oyuncunun göğüs hizasını da geçti. Kafa hizasındaydı. Yani bu her ne kadar oyuncuya müdahale olmasa bile tehdit edecek bir unsur. O yüzden ben faul olması gerektiğini düşünüyordum. Yanlış bir karar verdi ama hani bu yanlış kararla gol olmadı. Golün olma sebebi Fenerbahçeli oyuncuların hani bir anda hakeme itiraz edip yani oyunu salmasıydı. Çok saldılar. Kimse geriye dönemedi. Ghezzal ortaladı. Aboubakar attı golünü.
Çok güzel bir yere değindin. Benim de değinmek istediğim bir nokta vardı. Maçta aklıma şu düşünce geldi.
Tabii tabii buyur.
Başta Ozan Tufan olmak üzere Fenerbahçeli oyuncular hakeme itiraz ya <laughs> da tamamen
<laughs> Kusura bakma, konsantrasyonumu bozdum biraz.
isyankar modunu bırakıp oyun oynamaya odaklansaydı bu maç böyle bitmezdi bence. Çünkü her pozisyonda sürekli isyan, sürekli bir hakeme, hani biraz da şey gibi, biz bu maçı kaybedeceğiz.
Aynı fikirdeyim. Evet.
En azından maçtan sonrasını kurtaralım. Bir açıklayacak bir şeylerimiz olsun. Hani bir Asıl algı diye söyledikleri Beşiktaş'a kendileri yaratmaya çalıştılar maç esnasında ve bu çok yanlış.
İsyan
Hakem kötü yönetti. Sergen Yalçın'ın da dediği gibi iki tarafın da çok rahatsız olacağı durumlar var ki bence Sergen Hoca'nın sarı kart dediği ilk pozisyondaki oyunu neden devam ettirmiyorsun pozisyonu, ben olsam ben de çıldırırdım. Hani bildiğin 2'ye 2 yakalamışsın ve hızlı oyuncuların var. Fenerbahçe'nin defansı yavaş. Gol atacaksın, rahatlayacaksın. Hakem durduruyor. Aynı şekilde Fenerbahçe aleyhine de mantıksız kararlar var. Görülmeyen pozisyonlar var. İşte Altay'ın elle dokunması görülmedi. Ne bileyim işte De Souza'nın uçan tekmesi. Yani uçtu adam bildiğin havada süzülerek dalış yaptı ayağa. Sonra bir tane
Bence öldürmeye teşebbüstü.
de Atiba'ya yapılan var. Kim yapmıştı hatırlamıyorum. Arkadan yapılan bir ayağa şey. Yani bunların hiçbiri görülmedi. Hakem çok kötüydü ama Beşiktaş sonuna kadar hak etti.
Bence hakemin kötülüğü, yani nasıl diyeyim?
Ya ben
Hakemi bütün Türkiye açıklandığı andan itibaren sadece bu maç özelinde değil ki Türkiye'ye geçtim. Medyayı, taraftarı falan geçtim. Kulüp başkanları, kulüp yöneticileri yok. Fenerbahçe başkanının şirketi de çalışıyormuş. Yok babası Fenerbahçe'de futbol oynamış. Yok böyle böyle ayarını boz.
bir algı var yapıldı.
Hayır abi. Ben hayır şey tarafında değilim. Fenerbahçe'nin savunduğu argümandan savunmayacağım. Algı yapmaya çalışıyorsunuz falan değil. Yani çünkü Beşiktaş bunu yaptı, Fenerbahçe bunu yaptı şeklinde değil de genel olarak hatta ne?
Hı hı.
Hakemin ayarını sen böyle bozduktan sonra hakem çıkıp da kafasında tilki olmadan ben şimdi bana bunu dedim. Yani Beşiktaş kulübünün, yani derbinin bir takımının başkanı, büyük takımının başkanı kim olduğu önemli değil, Fenerbahçe veya Beşiktaş. Diyor ki resmen ailesini rakip takımın şirketinden geçindiriyor. Babasının zamanında karşı takımdan ekmek yemiş yani. Ama ben buna inanmıyorum diyor ondan sonra. Sen bunu dersen çıkıp da hakem ben yaptığım en küçük hatada insanlar beni bununla suçlayacak diye kafasına tilkiyle çıkar. Daha sonra karşı takımda Fenerbahçe'de diyor Kayseri'de sen bizi doğradın. Şimdi iki taraftan da böyle şeyler olunca hakem iki tarafı da saçmaladı yani. Yani bu Fenerbahçe lehine aleyhine bence olay değil, tamamen Erol Bulut kaybetti.
Ya
Bence Sergen
taraf tuttuğunu ben de düşünmüyorum.
Yalçın kazandığından ziyade Erol Bulut kaybetti bence maçı. Hakemlikte bir
Tam
Aynen.
şey yoktu. Hakem kötüydü ama hakemlik bir şey yok.